Desinler. Yarı olmayanın eyvah yurdu olur, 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 olur. İstersen Sila'yı da terk et desinler. İsterse burayı terk et desinler.
Abi hayırlı olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Buyurun. Demirkıran'ı tercih ettiğin için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Nuri Sayan, Sivas, Şarkışla, Nuri Sayan.
Nereden geliyorsunuz?
Ben de şu anda Başakşehir, Onurkent'ten geliyorum.
Oradan geliyorsunuz.
Evet.
Peki DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni neden tercih ettiniz?
Şey, Küçükçekmece, Kayabaşı Fener Köyü'nden ben oradan şey, arsa aldım ondan. Çok memnunum, çok iyi. Tivrayık akrabayız. Bütün Sivaslılarda arsa almayı tavsiye yaparım. Toprağa yatırım yapmak daha güzel, daha iyidir. Ben yatırdım, çok memnunum. Abdül Bey'e teşekkür ederim.
Peki daha önce Kayabaşı'nda almış olduğunuz yerden memnun kaldınız mı? Size bir getirisi oldu mu?
Çok oldu, daire aldık.
Ha, aldığınız yerin karşılığında daire aldınız.
He, he, daire aldık. Çok memnunum.
Peki hayırlı olsun diyoruz. Tüm Sivaslıları da buraya çağırıyorsunuz değil mi?
Sağ olasın. Bütün topraklarımı buraya çağırıyorum. Ben aldım, çok memnunum. Bu ikinci arsa almam. Çok memnunum.
Hayırlı uğurlu olsun ablacığım. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. İşte sağ olun.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tuğla Seçkin.
Nerelisiniz?
Elazığ.
Nereden geliyorsunuz?
Üsküdar.
DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni neden tercih ettiniz?
Ben e, bir arkadaşımın vasıtasıyla.
Peki siz neden yatırım arsadan yana yaptınız?
Ben çocuklarım için, gelecek için.
Peki çok teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Ben teşekkür
Bu ikinci arsa oldu. Geçen sene de aldı. Bu ikinci.
Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın Abdullah abi.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Sezer Sayın. Ee, Demir İstanbul'dan geliyorum.
Nereden geliyorsunuz? Nerelisiniz?
Ee, Malatyalıyım.
Bu ikinci tapunuz sanırım.
Bu ikinci tapumuz, hatta üçüncü tapumuz, e, teyzemize falan da almıştık. Yani tüm akrabalar falan DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni tercih ediyoruz yani.
Peki DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni tercih etmenizin nedeni nedir?
Ee, güvenilir olması, e, insanın aklında bir şüphe kalmıyor. Ee, hiçbir sıkıntı yok yani. Biz Abdullah abiye güveniyoruz yani.
Peki hem hemşerilerinizi hem ekran başındaki izleyicilerimizi, sizin gibi genç yaştaki arkadaşları arsa alımına davet ediyor musunuz?
Ee, tabii arsa alması, şimdilik arsa alan insan yarın öbür gün daha rahat edeceğini düşünüyorum. O yüzden arsa iyi bir yatırım diyorum yani.
Peki biz de size bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni tercih ettiğin için sana teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de sana teşekkür ederim. Sağ ol.
Buyurun abi.
Hayırlı olsun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Cumali Acar.
Nerelisiniz?
Adıyaman.
Adıyaman'ın hangi köyü?
Gerger. Sento Köyü.
Peki DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni neden tercih ettiniz?
Yani güvenilir bir e, yatırım uzmanı kardeşimiz var. E, Abdullah Bey'in sayesinde. Yani onun güveninden geldim.
Peki çok teşekkür ediyorum. Ekran başındaki izleyicilerinize hem köylük, köydeki dostlarınıza DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni tavsiye ediyor musunuz?
Elbette.
Bu arada köyünüzün ismi tam olarak neydi?
Sengeto.
Zeynel Ağa'nın köyündensiniz sanırım.
Doğrudur. Daim olur.
Biz de buradan Zeynel Ağa'ya selamlarımızı iletiyoruz. Ellerinden öpüyoruz kendisini.
Herkese selam söylüyorum.
Peki bizi tercih ettiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sonra bağlamaya gerek yok, gerek yok. İsterse bu sazı kır git desinler. İsterse bu sazı kır git desinler. Bundan sonra da bağlamama gerek yok, gülüm gerek yok. İsterse bu sazı da kır git desinler. İsterse bu sazı kır git desinler.